Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla birlikteyiz. Bugün sizler birlikte Roblox'a dün gelmemişti. Onun için özür dilerim. Bugün getirdim ve Kitty oynuyoruz. Ve play diyorum. Başlıyoruz. İnternetim zayıf, onun için bir dakika. Evet arkadaşlar, bir yanlış oldu. Kitty'ye giremedim ben de. Onun yerine bu Murder 15'e girdim. Özel güçlerimiz var. Bunu söyleyeyim. Murder Mystery'de olmadığı için özel güç. Bunda özel güç olduğu için. Bunu kullan oynayacağım yani bunu. Şu anda bu sefer oldu. Tamam. Ben de bunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, karakterimiz bu. Ben önceden azıcık oynadım. Zaten hemencik paramı göstereyim, shop. 1456. Ve bu iki özel gücü aldım. Sonra bunu alacağım. Murder. Ama ben Şerif'te bir şey için biriktireceğim de. Heh. Bu şerif için ama 9000. Ben onun yerine bunu alacağım. 1600'e. Yakında oyun başlar ve Murder Innocent'in eminim. Ve dediğim gibi Innocent'im.
Türkçe oku, Türkçe, Türkçe. Bak ortaokuldaki takılı kalacak.
Sus sus sus.
Oku.
Devam ediyoruz. Bu katil hemencik gelip öldürdü onun için. Tamam, başlıyoruz. Yeni Ay, yeni yerimiz akvaryum ve Innocent'ı. Bakayım, şu kızdan şüphelendim. Şüpheli şüpheli hareketler yapıyor ve Innocent'miş. Ne? Katil. Katili gördüğüm an. Şerif neredeymiş? Hemencik ona bakalım. Şerif görmüştür yani. Murder. Görünmezlik özel gücü var. Şerif. Ve aa, daha demin şerifmiş. Hemencik onu da öldürüyor. Ve murder herkes öldürmüş oldu. Murder katil demek. Şerif zaten anlamı şerif. Innocent normal insan demek. Sizin her böyle. Bakalım bakalım Şerif veya da murder çıkma şansı ne kadarmış? Murder çıkma şansım %20, %17. Çok iyi. Her an bu videoda murder katil çıkacağım eminim. Birazdan map'imize gideceğiz. Start game. Hadi başlayalım. Yine Innocent'im. Dedim. Bu çocuk şey olamaz. O şeriftir herhalde. Bu kızdan şüpheleniyorum ben. Yine ve yine. Bak. Katil daha demin şerif. Katil bu. Katil o gibi geliyor. Böyle kalabalığın arasına karışıp hemencik öldürecek herkes. <gasps> Bu kızmış ya. Ben niye bunu denetlemedim ya? Elimden kaçtı. Ne yapalım? Bir dahaki sefere. Ve Şerif de. Aa, Şerif de şüphelendim. Şüphelenip denetleyeceğim kişiymiş. Ne yapalım? Bir dahaki sefere. Shop'u kapatacağım. 51. bölge. Bu arada demiştim yani nadiren nadiren Fortnite gelebilir diye. Evet. Düşündüm ve Fortnite'ı getireceğim. Söyleyeyim onu da. Fortnite'e gelecek.
Ve Innocent'im yine ve yine. Ben sıkıştım burada. Ha. Bu adam. Bu adam eminim. Eminim bu adam. Gelsene bir. <gasps> Denetlediğim an öldüm. Evet arkadaşlar, video burada sona erdirtiyoruz. Gelin izleyelim. Şerif. Innocent. Murder. 3 kişi kalmış galiba. Hadi be. Şerif'le Murder kapışıyor. Şerif de yani katil. Hadi be Şerif. Şerif. O Şerif. Şerif. Aptalmış galiba, vurmuyor. 2 saniye ben bile alırım. Ben murder olsaydım var ya. Herkes ölürdü ama herkes. Ya Şerif vursana Şerif. Şerif. Ve murder izliyorum. Direkt tak. Kafadan headshot'ı yedi Şerif. Ay. Murder kafadan headshot'ı yedi. Bu sefer murder olacağız eminim. Son kararım. Tabii birim. Bunu güçlendirmeyeyim. Başka bir olabilir. Ama ya şerif ya da katil olacağız, ondan eminim. Ve başlıyoruz. Katil olursam herkese avlayacağım. Zaten bilin gerçek. Ama olmazsam katil bulacağım. Ve starting game. Başlıyoruz. Aha, murder. Murder'ım, hepinizi avlayacağım. Aha. 4, 3, 2, 1. Ve silahım. Bıçağım gelecek. Ay, kapı kilitliymiş. Bu adam burada tek miyiz? Tamam o zaman. O kapı kilitli kardeş. Hemencik bu adamı hayır hayır.
Öldü bir. Hemen öbür kısmına geçelim. Buradan girelim. Hepsini burada. Aha bir kişiymiş. O da buraya girdi. Ben hemencik onu ağlayacaktım ki. Kaçtım. Şerif'i gördüğüm an öldüreceğim. İlk şeriften başlamalıyım. Hı. Adam benim katil olduğumu anladı. Ama şerif öldürmediğim için şerif hala beni arıyor. Bu adamı öldüreceğim de. Oo, şerifmiş. Şerifmiş. Kötü oldu bu. Şerif olması. Aqua. Aqua mı yani? Bunu öldüremiyoruz lazım. Adamımsın. Sen. Şerif katil vurduğun ve ben katil değilsem bunu yapacağım. Veya da şerif değilsem. Adamımsın. Şerife. 25'e %5. İyi. %100 şerif geldi. Yok değil mi? Bak bu adamdan şüphelendim. Bu adamdan şüphelendim. Tamamdır. O şu adam. Adam katil bence. Lan hadi be. Innocent'miş. Bir tane innocent yakaladım. O adam bana niye yaptırmadığını anladım. Katil oymuş. Bir tur daha oynayıp geliyorum. Tamam, oyun bitti. Yeni oyuna geçiyoruz. 14 saniye, 13 saniye, 12 saniye, 11 saniye. Tamamdır. Loading map. Map hazırlanıyor. Ve şerif olacağız diye düşünüyorum. Bu tiple var ya, herkese yapacağız. Katil bizden kaçışın yok. Katil içimden bir ses o diyor. Katil olacak içimden bir ses. Innocent olursak ona bakacağım ve nasıl ya? Innocent. Bak o adamdan şüpheleniyorum.
Ya adam. Hayır, ben bu adam demeyecektim. Bak adam yarası. Arkadaşlar. Bana da enter mi yakıştı değil mi? Oha, yine mi bu adam? Adam güzel oynuyor. Robux da var diye düşünüyorum. Şerif'i gördü. Şerif'i gördü. Şerif silahını çıkarttı. Şerif hayır. Al işte Şerif ya. Öyle. Bu adam. Bu adam. Ve aha. İki kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Ve son öbür adam daha 82. Saniye. Adam bekliyor şu anda. Hemen öbür adama bakalım. Adam onu gördü. Aha. Murder olduğunu anladı, katil olduğunu. Kaçıyor şu anda. Ama saklanamaz. Oy. Ve murder kazanıyor. Son olsun. Şerif olacağım. Ha, biliyorum. İzlemekten çıkacaktım. Şerif olacağım. Murder'ı yakalayacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz yine. Innocentiz. Tamam. O adam innocentmiş. Onu öğrendik. Ben bunu bekliyorum. Bu sefer kazanacağım. Ve kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Yeni videolar gelecek. Asphalt 9 devamı gelecek bir sonraki video. Asphalt 9 devamı ya da Fortnite gelecek. Görüşürüz. Hoş. Bekleyin, 20 olsun. Ay 30. 35. Hoşça kalın.